Özen T V'den merhaba, ben Murat. Şimdi Revit Athos iki reflektif yelek tanıtımıyla beraberiz. Reflektif yelekler özellikle koyu renk motosiklet montu kullanan kullanıcılar tarafından karanlık havalarda görünürlüğün arttırılması için mutlaka kullanılması gereken oldukça önemli bir aksesuar. Revit Athos iki modeli yan taraflarındaki likralı ve esneyebilen yapısı sayesinde vücudunuzu tamamen sararak daha konforlu ve rahat bir şekilde kullanım imkanı sağlıyor. Yeleğin yapısında yüksek görünürlüğe sahip olan neon sarı polyester, iç tarafı astarlı, rüzgara karşı dayanıklı özel bir kumaş kullanılmış ve bu sayede de yüksek süratlerde yelek üzerinizde savrulmadan rahat bir şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz. Yine yeleğin üzerindeki yüksek yansıtıcı özelliğine sahip reflekte şeritler sayesinde gece kullanımlarınızda görünürlüğünüzü arttırarak daha güvenli bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Revit Athos iki modeli trafikte ve karanlık havalarda görünürlüğü arttırmak için mutlaka kullanılması gereken oldukça önemli bir aksesuar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve diğer tanıtım videolarımızı izlemeyi unutmayın.